Ve ortaokul ikinci sınıf öğrencisiyken de amatör olarak müzikle uğraşmaya başlamıştır.
O yıllarda, bin dokuz yüz elli sekizli yıllarda ilk rock'n'roll e, müziği dünyada büyük bir patlama ve büyük bir yankı yaratmıştı. Biz de merak ediyorduk bunu nasıl diye. Sinemaya gittik, işte Yeni Melek Sineması'nda siyah beyaz oynuyordu. O filmden çok etkilendik biz Barış'la ben. Akşama da sıralara vurarak o müziği çalmaya çalıştık, söylemeye, çalmaya. Hoşumuza da gitmeye devam ediyor. Hatta bayağı da düzgün vuruyorduk sıralara. Ondan sonra ilkel aletler yapmaya başladık. İşte e, şişenin içine e, pirinç doldurmak, mızıkanın üzerine kağıt bağ-, pardon, tarağın üzerine kağıt bağlayıp üfleyerek mızıka sesi çıkarmak gibi yavaş yavaş biz bunu yapmak istedik. Yani bu müziği. Fakat o devirlerde Türkiye'de ne enstrüman var, ne öğreten var, ne de getirmek serbest. Satılmadığı gibi getirmek de yasaktı. Tek çare enstrümanımızı kendimiz yapmak kalıyordu. Dolayısıyla biz işte tabii biraz da parasızız, kendimiz yapmaya karar verdik ve e, bir marangozhaneye gidip <clears throat> ki okulun marangozhanesinde ilk gitarı yaptık beraber, işte resmine bakarak ve o gitarla biz bir eğlence programında okulda yatılıydık. Okulda bir eğlence programında şova çıktık. Şov çok başarılı oldu. Tabii müzik playback'ti, o gitardan bir ses çıkmıyor. Fakat filmde gördüğümüz hareketleri tekrar etmek falan hem bizi çok eğlendirdi hem de seyirciyi çok eğlendirdi. Müthiş bir alkış koptu ve bu da çok hoşumuza gitti. İlk defa alkışlanıyorduk hayatta falan. Ee, Barış'ta yavaş yavaş o yetenek açığa çıkmaya başladı. Hakikaten güzel bir sesi var ve e, sahnesi de iyiydi, iletişimi de çok iyiydi. Biz bu parçaları öğrenmeye başladık. Yani emekleme devrinden yavaş yavaş ayağa kalkmaya başladık. Orada ilkel bir grup kurduk, Kafadarlar adı altında. Yani ilk ismimiz Kafadarlar'dı. Sonra bu Kafadarlar yavaş yavaş enstrüman sahibi olmaya başladılar. Getirerek, yaparak, ederek vesaire. Ki ilk gitarımızı da e, gümrükten kaçak getirdik. E, o gitarın hikayesi şöyle oldu. E, gitarı getirmek de yasaktı. Ancak özel şahsi eşyanız olursa onu ispat etmeniz gerekiyor şahsi eşya olduğunu. Onu da çalarak ispat edebilirsiniz ancak. Yani bu benim diyerek olmuyor. O zaman ticari oluyor. E, gidemiyoruz da bir basket, basketbol takımı dışarı gidiyordu. Bir arkadaşımız, abimiz. Bize rica ettik. Abi dedik, ne olur bize şu gitarı getir, resmini gösterdik. Ama çalman lazım, yoksa seni sokmazlar içeri dedik falan. Ya ben gitar çalamam, parmakları da uzun böyle. Zorla oturduk, ona bir akor basmasını öğrettik gitarla. Yani şöyle basacaksın, şöyle yapacaksın falan diye. O çalıştı biraz evde. Yani girerken gümrük almasınlar. Gitar öyle geldi Türkiye'ye. İlk gitar. Kontrol etmemişler nedense şeyde. Öyle ilk gitar sahibi olduk.
Liseyi bitirince yirmi Eylül bin dokuz yüz altmış üç tarihinde önce Paris'e, oradan da Belçika'ya ağabeyi Savaş Manço'nun yanına gider Barış Manço. Belçika Kraliyet Güzel Sanatlar Akademisi'nde resim, grafik ve iç mimari okur. Lisede çok başarılı olmayan, hatta müzik ve coğrafyadan ikmale kalan Barış Manço, bu okuldan çok iyi bir dereceyle okul birincisi olarak mezun olmuştur. Galatasaray Lisesi'nde sınıf arkadaşı Ender Enön'le başladıkları müzik hayatı Belçika'da da birlikte devam etmiştir.
Yaptığımız müzik o zamanlar rock müziği çıktı dedim ya, rock, rock roll müziği yapıyorduk ve o zamanın yabancı dilde söylüyorduk. Türkçe sözlü şarkı, şarkı hiç yoktu o zamanlar. Sonra Barış'la e, bir yerde maddi destek almak için, tabii talebeyiz. O zaman da Türk işçileri yeni yeni şey yapıyor, göç ediyor Belçika'ya işçi olarak. İlk hareketler başlıyor altmış iki yıllarında falan. Orada kahvelerde müzik yapalım dedik. Yani hem biz eğleniriz hem de biz bize olur hem de bir müzik dinlemiş olurlar. Orada da biz harçlık vereceklerdi bize. Biz kahvelerde çalmaya başladık bir kahvede. Fakat kimse bizi dinlemiyor. Biz Batı müziği çalıyoruz. E, gelenler Sivas'ın bilmem ne köyünden gelmiş, Kağızman'dan gelmiş vesaire. Son derece yabancı müziğe kendi dünyalarında pişti oynuyorlar, çay içiyorlar, sohbet ediyorlar, dinleyen yok. Sonra aralarından bir tanesi dedi ki, bir tane bir türkü çağırayım, müsaade eder misiniz? Peki. Bir başladı söylemeye yanık yanık, bir alkış, bir coşku, şaşırdık kaldık biz. O, o güne bizi kimse dinlemiyor. O şarkı coştu. Kazmana ısmarladım nargile, öyle bir şarkı var hani o halk müziğinden. Barış orada hemen mesajı aldı. Arkadaşlar bu enstrümanlarla biz Türkçe söyleyeceğiz, halk müziği çalacağız dedi. Biz çalıştık bir hafta. İlk şarkımız işte o çıt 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 Ç D R'de vur beylini, o şarkı tam sözlerini şey yaptık ya, o halk türkülerini, onu söyledik. O alkışı biz aldık bu sefer. O patlayan alkış bize yöneldi. Biz seviyoruz ya alkışı, hani şeyden okulda hoşumuza gitmiş. O şekilde birdenbire model değiştirdik.
Barış Manço bin dokuz yüz altmış dokuzda yurda döndüğünde Dağlar Dağlar şarkısını yapar. Bu şarkı onun hayatında önemli bir dönüm noktası olur. Aynı yıllarda görüntüsü değişmekte, müziği ve kıyafetleriyle bir ekol oluşturmaya başlamıştı.
O zaman da hippilik yeni başladı altmış iki yıllarında dünyada. Hippiler saç uzatmaya başlıyor. Barış da bir deneme yaptı, yani saçını uzatmaya başladı. Bütün o dik çıkan saçlar yattı. Yani normal e, şu andaki görüntüsüne geldi. E, birinci değişim o oldu. E, bir de orada hippilerin kıyafeti çok ilginçti. Sahneye, şey, sokakta böyle bir hippi dolaştığı zaman muazzam dikkat çekiyordu. Onlar e, yani nispeten Barış'ın ilk kıyafetleri hippi kıyafetlerine benzer. Çizme giyerlerdi, kemer, yüzük, takılar. Hippiler renk çok kullanırlardı ve çok büyük bir şey yapardı. O dikkat çekerdi. Aslında o dikkat çekme beğeni seviyesinde değildi, şaşırma seviyesinde. İnsanlar şaşırırdı, bu ne falan gibilerden. O yeterdi. Bu bir nevi reklam aslında. Ee, sonra Barış büyük bir cesaretle bunu Türkiye'de denedi. Yani Türkiye'de böyle bir şey denemek e, bir riskti aslında. Uzun saç, değişik kıyafetler.
Kuşlar ötmez, güller soldu, yüce dağlar duman oldu. Belli ki gittiğin yerden kara haber var.
Bıyık bırakarak da mesajını verdi. Erkekler de saç uzatır, adam gibi de erkek de olabilir dedi. Bir takım insanlar rahatladı ve Barış kabul gördü bundan sonra. Daha sonra askere gitti vesaire falan. Ve bu imaja alıştı ve sevdi insanlar bu imajı. Ve bunun ilk e, sunuşu Barış tarafından yapıldı Türkiye'de. Daha sonra yapanlar taklit bence. Barış'ı taklit etmiş oluyor. Bu birinci dönüşüm. Bir önceki dönüşümde Barış'ın zayıflaması. Barış çok tombuldu okuldayken, resimlerde görülür. Birdenbire ipincecik bir adam haline iki ayda geldi. Şaşırtıcı bir deneyim oldu onun için. Bir konsere çıkması için, Paris'te Olimpiya konserine çıkması için kilo vermesini şart koştular Barış'ı. Barış da çok azimli, sebatlı. İki ay ortadan kayboldu Barış. Bir yerlerde çalışmış, etmiş, hem para kazanmış hem de kilo vermiş olarak bizim karşımıza geldi. Hem de yirmi kilo vermiş olarak. Şaşırdık çünkü çok sağlıksız görünüyordu. Böyle yer düştü, düşecek, yüzü sararmış ve korktuk biz abisi Savaş'la vesaire.
Sonra toparladı. Bir ay, iki ay sonra canlandı ve o kiloyu muhafaza etti ve sahneye çıktı, olimpiyaya çıktı.
Evet, olimpiyaya çıkan ilk Türk ünvanına sahiptir Barış Manço.